Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım kartlar bu hafta sizin için neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Güzel olan her şey bu kartlara gelsin, bize güzel mesajlar versin bu haftayla ilgili diyorum. Ve aklınızdan, kalbinizden gelen sorulara odaklanın bakalım neler çıkacak. Aşıklar kartı, bu hafta enerjiniz çok yüksek bir şekilde haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Belki alacağınız bir haber ya da sizin enerjinizi yükseltecek, keyfinizi yerine getirecek güzel haberlerle haftaya başlayabilirsiniz. Burada bir haber olasılığının daha fazla olduğunu söylüyor Kılıç Prensi. Belki beklediğiniz bir mesaj aklınızdaki kişiden ya da bir iş haberi, bir sözleşme, biriyle olan anlaşmazlığın çözümü şeklinde kendini gösteriyor. Ve Değnek Kralı, belki de artık bir şeylerin zamanı geldi sevgili akrepler. Konuşmanın zamanı geldi, aşkın zamanı gelmiş olabilir sizin için. Tam kalbinizden geçtiği gibi güzel, mutlu bir aşk ilişkisi yaşamak için belki de artık zaman tükendi ve bu kişi artık karşınıza çıkmak üzere ya da belki şu anda bu kişiyi tanıyorsunuz ve onunla güzel bir ilişkiniz başlayabilir bu haftanın enerjisinde. Ve para yedilisi kartı ve kılıç yedilisi. Şimdi özellikle bu hafta ve geçtiğimiz hafta bu kişinin gündeminde çok fazla olduğunu gösteriyor. Belki de geçen hafta konuşmalarınız daha da yoğunlaştı. Bu hafta artık bir yüz yüze görüşme, buluşma kararı verebilirsiniz bu kişiyle. Ya da şöyle bir şey, hani bir işle ilgili belki geçen hafta hani bir görüşme yaptınız, bir başvuru yaptınız. Bu hafta o beklediğiniz haber gelebilir diyor. Toplantılarınızla, işlerinizle ilgili tam böyle içinizden, kalbinizden geçtiği gibi bir başlangıç var görülüyor bu haftanın enerjisinde. Evet, bakalım. Araba kartı, Azize kartı, değnek üçlüsü ve kupa altılısı. Burada uzak mesafeli bir ilişki var. Aslında iki türlü anlatacağım bunu. Belki de çok uzun zamandır görüşmediğin, mesafe engeli yüzünden ilişkinizin askıya alındığı bir sürece işaret ediyor. Bu kişi son zamanlarda çok fazla aklına geliyor olabilir. Yakın bir zamanda bu kişiyle iletişim başlayabilir. Mesafeden dolayı zaten olamamış bir ilişki. Sanki ikiniz arasında böyle bir çekim, bir bağlantı var. Her şeye rağmen birbirinizi çok seviyorsunuz ya da o enerjiyi hissediyorsunuz ve bu hafta sanki onunla da bir iletişim olabilir gibi gösteriyor. Ya da siz bayağı bir önce Şehir dışına, yurt dışına, farklı bir yerde yaşamak için gitmek kararı vermiş ama bunu gerçekleştirememiş olabilirsiniz. Böyle farklı bir yerde yaşamak, hem çalışmak hem yaşam kurmak için. Ve kartlar diyor ki bu konuda bu hafta şansın olacak. Belki başvurular yapmak, hani şöyle bir gözden geçirmek, bir şehir değişikliği. Çünkü sanki bunu yaptığında hayatında pek çok dengenin de değişebileceğini düşünüyorsun. Yeni bir çevre içerisinde olmanın sana çok şey katabileceğini düşünüyorsun. Bu noktada da kartlar çok destekleyici görünüyor sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim. Değnek beşlisi, kılıç üçlüsü, imparatoriçe ve büyücü kartı. Şimdi burada senin kazandığın bir başarı var Akrep Burcu. Bu başarıyı hiç de tesadüf olarak kazanmamışsın. Aslında belki başardığını bile şu anda farkında değilsin ama çok güzel bir şeyin sana doğru gelmekte olduğunu söylüyor kartlar. Bu bir sınav kazanmak olabilir, iş yerinde bir pozisyon almak olabilir ya da hayata dair hani ben bunun için çok mücadele ettim dediğim bir konuda gerçekten başarmak olabilir. Bu olduktan sonra kendine olan güveninin daha fazla geleceğini, hani sanki şöyle bir kısır döngüye girmişsin bir dönemde de ne yapsam olmuyor, işte o da öyle, bu da böyle ama bunu başarınca hani insanda olur ya böyle, aa bu oldu, tamam artık hani motivasyonum yerine geldi, demek ki oluyormuş. Bir şeyler sana aslında o kadar da hani olumsuz olmadığını, bak bir umut ışığı var burada, bu da olduğuna göre diğerleri de olabilir dedirtecek ve biraz enerjini yerine getirecek sevgili Akrep Burcu. Burada çalışmalarının, verdiğin emeklerin karşılığını alacağını söylüyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Aziz kartı, ay kartı, şeytan kartı. Şimdi burada ben kadersel bir karşılaşma görüyorum. Sanki biri böyle karşına çıkmış. Bu aşk olabilir ya da biriyle arandaki bağlantı sana hayata dair bir şeyler anlattı. Onunla yaptığın konuşma ya da o sende bir ışık yaktı belki de. Ve bu kişi aslında hayatına niye gelmiş biliyor musun? Bu kişi sana hayatını daha iyi hale getirmen için bir şeyi fark ettirmeye gelmiş. O şey de hayatında olan ve artık çıkması gereken, değişmesi gereken bir şey. Hani sanki o kadar belirsizmiş ki sen onu fark edemiyorsun, göremiyorsun.
Ama o hani bak böyle örtünün altında onu görürsen hayatın istediğin gibi olacak. Belki bazen bu bir fırsat olabilir görmediğimiz hayatta ya da yanlış tavır aldığımız bir konu olabilir. Orada bize kendini gösterebilir. Böyle bir şey sanki kadersel bir karşılaşma ve senin daha iyi olman için sana ipuçları veriyor. Sen eğer aşkla ilgili bu kişi karşına çıktıysa ona karşı inanılmaz bir çekim hissetmiş olabilirsin. Çünkü işte böyle ruh eşi karşılaşmalarında genellikle o çekim hissedilir ve mıknatıs gibi, çünkü hani o kadersel enerji bizim tekamül etmemizi, kişisel ruhsal olarak ilerlememizi istediği için bizi orada nerede yükseleceksek, nerede iyi şeyleri, ruhumuz için iyi şeyleri deneyimleyeceksek oraya doğru sürükler ve çeker. Mıknatıs gibi öyle insanlara doğru veya olaylara doğru çekiliriz. Bunu bazen aşk olarak tanımlarız, bazen bilmiyorum içimden bir şey geliyor onu yapmam lazım gibi hissediyorum şeklinde tanımlarız. Ama orada aslında bizim için bir mesaj vardır, kadersel bir mesaj, bir dönüşüm yaşayacağız ve o yüzden oraya doğru çekildiğimizi hissederiz. Bazen bu güzel bir deneyimle gelir, bazen zorlanırız ama işin içinden çıktığımızda her zaman kazanç vardır sevgili Akrep Burcu. Senin için böyle bir enerjiden bahsediyor. Şimdi aklından kalbinden geçen en çok merak ettiğin o soruya odaklan bakalım. Kartlar bize hangi mesajı verecek? Bütün güzel enerjinle bir mesaj almak isteyelim kartlardan. Bu arada aşağıda YouTube mağazamız var. Oraya da göz atabilirsiniz. E-kitaplar var, astroloji haritalarınız var, yorumları var, bireysel. Oraya da bakabilirsiniz. Şimdi sorunuza şöyle bir odaklanalım bakalım. Para dokuzlusu, değnek sekizlisi, değnek şövalyesi. Şimdi burada her şey çok hızlı gerçekleşebilir diyor. Çok hızlı adımlar atılabilir ve bir karşılaşma olduğunu işaret ediyor. Bu kadersel bir karşılaşma, sanki hayat sizi bir noktada bir araya getiriyor o kişiyle ya da belki çok kısa bir zaman önce getirmiş ve bu hafta bazı olaylar onunla aranızda olmaya başlayabilir gözüküyor. Böyle gördüm güzellerim. İnşallah da güzel olan her şey çıksın. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.